Nasıl olmuş arkadaşlar? Bence kitap gibi olmuş. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi tarife geçiyoruz. Arkadaşlar bugün çiğ köfte yapıyoruz. Malzemelerimiz limonu zaten sonradan kullanacağız. Domates, simidimiz. Biz Adıyaman'da simit diyoruz. Burada bulgur diyorlar. Sorun yok. 450 çeşit baharat. Öyle diyorlar ya. Ondan dedim. 450 çeşidi. <laughs> Domates salçası, sarımsak, soğanımız. Soğanımızı robota vurursanız çok şey olur. Ben elimde var olduğu için zırhtan çektim. Tuz, maydanoz, soğanımız ince normal doğranmış. Bu da isotumuz. İsotumuza biraz su, biraz da zeytinyağıyla yumuşattık. Bekliyor. Nar eşkimiz ve zeytinyağımız. Şimdi başlayalım. İlk önce sarımsağımızı atalım. Soğanımızı atıyoruz. Şimdi bana diyecekler şu o zaman girer mi, bu bu zaman girer mi? Herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. O yüzden kimseye bir şey diyemiyoruz. Biz böyle gördük büyüklerimizden. Yani biz evde nasıl yapıyorsak o şekilde yapacağız. İlk önce bunları karıştıralım. Şuna da simit içinde şöyle şeyleri görebilirsiniz. Bunlar domates. Biraz ince çekildi. Normalde yaparsanız yani böyle bir yarım saat 15 dakika öncesinden ince bir zırha ya da makineden çekerseniz, domatesi içine koyarsanız hafif biraz yumuşatır, hem daha iyi olur. Hem de tadı geçmiş olur, daha lezzetli olur. Öncesinden tadı geçmesi bizim için daha iyi.
Evet. Yoğurduk biraz sertleşti. Sertleştiği için domates, rendelenmiş domatesi ekliyoruz. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi çiğ köftemiz tava geldi. Şimdi isotumuzu ekliyoruz. Şimdi çoğu insan diyecek az ama 450 çeşit baharatımızı atıyoruz. Evet. Bakacağız tadına. Şöyle biraz, şu ana kadar hiç tuz atmadık ama şöyle biraz atalım. Zeytinyağımızı kullanıyoruz. Nar eşkimizden atalım. Evet, çiğ köftemiz oldu sayılır. Hemen soğan navarasını ekliyoruz. En son olarak maydanozumuzu ekliyoruz. Fazla eklemeyelim, yeterli. Kapatalım üzerini. Çiğ köftemiz bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Şekil vermeye çalışıyoruz. Bakalım ne olacak.
Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle az az koyuyoruz arkadaşlar. Nar eşkimizi alıyoruz. Evet. Hemen ağızlarını dolduruyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Limonunu sıkıyoruz. Nar eşkisini hop. Ne yapıyoruz? Afiyet olsun diyoruz. Bu sefer kendimiz yemeyek. Kameramana uzatıyoruz. Ağzına. Ha. Tamam diyelim. Görüşürüz. Kapat. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bence kitap gibi olmuş. Beğenip abone olmayı unutmayın.